Biraz senden, biraz benden kanalından merhaba. Behçet Necatigil ne güzel anlatmış Evleri şiirinde. İnsanlar yüzyıllar yılı evler yaptılar. İrili ufaklı, birbirinden farklı, ahşap evler, kagir evler yaptılar. Doğup ölenleri oldu, gelip gidenleri oldu. Evlerin içi devir devir değişti. Evlerin dışı pencere duvar. Vurulmuş vurgunların yücelttiği evlerde kalbi kara insanlar oturdu. Gündelik korkuların çökerttiği evlerde o fukara insanlar oturdu. Evlerin çoğu eskidi gitti, tamir edilemedi. Evlerin çoğu gereği gibi tasvir edilemedi. Kimi hayata doymuş göründü, bazıları zamana uydular. Evlerin içi oda oda üzüntü. Evlerin dışı pencere duvar. Evlerde saadetler sabunlar gibi köpürdü. Dışarıdan geldi bir tane, nar gibi arttı, eksilmedi. Evleri felaketler, taunlar gibi süpürdü. Kaderden eski fırtınalar gibi. Ardı kesilmedi. Evlerin çoğunda dirlik düzen, kalan bir hatıra oldu geçmişte. Gönül almak, hatır saymak arama. Evlatlar aileye asi işte. Bir çığ ki kopmuş gider üzüntüden. Evlerde nice nice cinayetler işlendi. Ruhu bile duymadı insanların. Dört duvar arasında aile sırları. Bunca çocuk, bunca erkek, bunca kadın gözyaşlarıyla beslendi. Küçükler büyük adam yerine evlerin kiminde. Çocukları işe koştu kalabalık aileler. Okul çağlarının kadersiz yavruları. Ufacık avuçlardan akşamları akan ter. Tuz yerine geçti evlerin yemeğinde. İnsanların kaderi besbelli evlere bağlı. Zengin evler, fakirlere çok yüksekten baktılar. Kendi seviyesinde evler kız verdi, kız aldı. Bazıları özlediler daha yüksek hayatı, çırpındılar daha üste çıkmaya, evler bırakmadılar. Yeni yeni tüterken ocakların dumanı, kadın en büyük kuvvet erkeğinin işinde. Erkekleri kaçtı, kadınları kaçtı. Evler dilsiz şikayet kaçmışların peşinde. Şu dünyada oturacak o kadar yer yapıldı. Kulübeler, evler, hanlar, apartmanlar. Bölüşüldü oda oda, bölüşüldü kapı kapı.
Ama size hiçbir hisse ayrılmadı. Duvar dipleri, yangın yerleri halkı, külhanlarda, sarnıçlarda yatanlar. Gece olunca küçüklü büyüklü camlardan sarı beyaz ışıklar süzülüyor etrafa. Herkes gecenin karanlığından evinin aydınlığına sığınıyor. Soğuk havalarda üşüyen insanlar ısınmak için evinin sıcağına koşuyor. Aynı insanlar sıcaktan bunaldığında da evlerinde serinlemek istiyor. İş yerinde strese giren, trafikte sinirlenen, yorulan, yaralanan, yalnız kalan soluğu evinde alıyor. Eğer şanslıysa evim dediği yerde rahatlıyor. Ev herkes için önemli. Herkes başının üzerinde bir çatı olsun istiyor. Kimisi adına yuva diyor, kimisi sadece ev deyip geçiyor. Kimi zaman sığınacağımız liman olması gereken yer, kaçmak istediğimiz bir zindana dönüyor. Kimi gidecek yeri olmadığından, kimisi de gidecek cesareti olmadığından kalıyor. Bilerek veya bilmeyerek kendi cehenneminde yaşamaya devam ediyor. Tolstoy insanın sevgi, merhamet ve umut ile yaşayabileceğini, insanı yaşatan şeyin sevgi olduğunu, İçindeki sevgi, özellikle de Tanrı sevgisi olduğu ve ona kulak verdiğin sürece her zaman doğruyu bulabileceğini ve yapabileceğini söyler. Gerçekten sevgiyle yaşayabiliyor muyuz? Herkes aynı gökyüzünün altında bambaşka hayatlar yaşıyor. Kimse bir diğerinin gerçekten ne yaşadığını bilmiyor. Sadece kendi penceresinden gördüğü kadarını biliyor. Bazen karşı pencereden bir kahkaha sesi geliyor. Üst kattan bir ağlama nidası. Alt katta oynayan çocukların ayak sesleri. Bazen de yan komşudan öfke çığlıklarıyla bize kadar gelen şiddetin yansıması. Bazı evlerse ölü gibi sessiz. Hiç kimse yaşamıyor sanki. Herkes birbirini tanıdığını zannediyor. Duyduğu seslere, gördüğü yansımalara bakarak kafasında senaryolar oluşturuyor. Sosyal medyadan gördüğü mutluluk pozlarına inanıp gerçek sanıyor. Anne babalar evladını tanımıyor, evlatlar anne babalarını beğenmiyor. Kardeş kardeşinin ne yaşadığını, nasıl hissettiğini bilmiyor, anlamıyor. Anlamadığı için sürekli yargılayıp eleştiriyor. Anlamak için çaba göstermek zor geldiğinden mi, fark edemediğinden mi bilinmez. Bazen etrafında gördüğü mutluluk pozlarını, bazense başka insanların acılarını diline doluyor. Kendi kurduğu mahkemede kimisini suçlu bulup ceza keserken, kimisinin haklı olduğunu iddia ediyor.
Sözde adaletiyle herkesin payına düşeni hak ettiğine dair atıp tutuyor. Sürekli başkaları hakkında ahkam keserken kendini onun yerine koymayı hiç denemiyor. Yani insan en çok kendini seviyor. Sevmeli elbette ama sorun kendine verdiği değeri başkalarına gösteremediğinde ortaya çıkıyor. Sevmeyi bilmeyen insan sevilmediğini düşünüp mutsuz mutsuz ortalıkta dolanıyor, mutsuzluğunu etrafa yayıyor. Bir ihtimal daha var. O da mutlu olmak mı? Ne dersin? Öyleyse Yılmaz Güney'in dizeleriyle bitirelim. Hayat bize mutlu olma şansı vermedi sevgili. Biz kendimizden başka herkesin üzüntüsünü üzüntümüz, acısını acımız yaptık. Çünkü dünyanın öbür ucunda hiç tanımadığımız bir insanın gözyaşı bile içimizi parçaladı. Kedilere ağladık, kuşların yasını tuttuk. Yüreğimizin zayıflığı kimi zaman hayat karşısında bizi zayıf yaptı. Aslında ne güzel şeydir insanın insana yanması sevgili. Ne güzeldir bilmediğin birinin derdine üzülebilmek ve çare aramak. Ben bütün hayatımda hep üzüldüm, hep yandım. Yaşamak ne güzeldir be sevgili. Sevinerek, severek, sevilerek, düşünerek ve o vazgeçilmez sancılarını duyarak hayatın. Bir ihtimal daha var, unutma. Sevgiyle kal.